Bu gördüğünüz oyundaki standart turnuvalar modu. Ben ise mod yardımıyla Avrupa Ligi'ni, Konferans Ligi'ni, Süper Kupayı, Avrupa Şampiyonası'nı ve Dünya Kupası'nı ekledim. Bizi ilgilendiren kısım ise Avrupa Ligi. Avrupa Ligi formatında en başarılı Türk takımı kim olacak? Hepsi bugün mücadele edecek ve hepsini eşit şartlarda olsun diye şu an Shamrock Rovers duruyor. Sürekli Shamrock Rovers'la değiştireceğim. Alfabetik sırayla gideceğiz. Video geçmeden önce de videoya like attıktan sonra hype puanı vermeyi unutmayın. Bu sayede destek oluyorsunuz. Ayrıca canlı yayınları kaçırmamak için bildirim zilini açın. Ben hem topluluktan hem de Instagram'dan canlı yayın olduğu zaman paylaşıyorum. Oralardan da takip edebilirsiniz. Bütün Türk takımlarıyla Avrupa Ligi başlıyor. İlk takım Adana Demirspor. Sparta Prag deplasmanıyla başlıyoruz. Takımların varsayılanı neyse o varsayılanlarla oynayacağız bugün. Sparta Prag bizi yendi. İkinci maç iç sahada Malmö. Yusuf Sarı bile hala duruyor. 3 birlik galibiyet. Barasi, Yusuf Sarı, Samet. 3 şutta 3 tane gol geldi. Braga Adana 2-2 bitti. 1 puan çok iyi. Dördüncü maç Servette maçı iç saha. Ama 2-1 kaybettik. Crivelli eski Başakşehir'de futbolcu 2 tane attı bize. 4 maçın sonunda Adana Demirspor 24. 4 puanla. Playoff oynamak istiyorsak bir galibiyete ihtiyacımız net var. Beraberlik geldi. Güzel. Lugano, Adana Demir. Kazanan yok, bir beraberlik daha. Adana Demirspor Lask. 1-1 bir beraberlik daha geldi. Üst üste. Son maç kazanmamız lazım Rangers maçını. Ama kaybettik. Hacı tek gol attı. İlk oynadığımız takım Adana Demirspor'du. 27. olarak çok yakındık ya. 2 puan. Son maçı yensek eskaza çıkıyorduk. Çıkamadık. Elendik. Alanya Spor'dayız. Aynı olmasa da benzer maçlar oynayacağız. İlk maç Servet'te ve mağlubiyetle başladık. AEK deplasmanındayız. Maç 2. 2-0 Cordova, Efe Can Karaca. Bodo Glimt Alanya 1-1. Braga Alanya. Dördüncü maç 3-3 bitti. 3 şut 3 gol. Dördüncü maçlar sonunda Alanya 15. 5 puanla. Ajax deplasmanındayız. 2-2 bitti. Tam beraberlik takımıyız. Alanya Kiev 4-1. Kiev bizi dağıttı. Alanya Gent sıradaki karşılaşma ve 1-1 yine beraberlik. Bu kaçıncı? En kritik maça geldik çünkü rakip dördüncü. Bizim bir şekilde puan almamız lazım. 3-1, 3 şutta 3 gol. Cordova, Efecan. Bu da demek oluyor ki Alanya 18. Playoff'ta rakip Feyenoord. Yolumuza devam ediyoruz. Ne kadar daha devam edeceğiz? Sanki burada vedaya doğru gidiyoruz. İlk maç 2-0. Feyenoord Alanya. Penaltılarla Alanya turladı. 5-3 ne abi ya? Bu nasıl bir maç sonucu? 6 şutta 5 gol. Son 16'dayız. Bence kötü kura değil Salzburg. Ya Alanya tamamen sürprize açık bir takım. Bu saatten sonra ne yapacağı belli olmaz. İlk maç 1-1. Şurada bir galibiyet, bir çeyrek final.
Gelir mi gelir. Salzburg'u eledik. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek final Karabağ Alanya. Zor maç. İlk maç deplasman ve ilk maçı kaybettik. Bence bu iş bitti. İkinci maçın deplasman olmasını tercih ederdim. Şu an öyle gidiyor simülasyon. Alanya Karabağ. Kazanan onlar oldu ikinci maçta da 4-3 bitti. Elendik. Çok büyük sürprizle başladık. Çeyrek final gördük. Hadi yeni takıma gidelim. Antalya Spor'dayız. Gent Antalya. Varsayılan kadromuz bu. Ve 1-0'lık galibiyetle başladık Townsend. Cenepo sakat. İkinci maç öncesinde çok kötü haber. Ama Antalya bir galibiyet daha aldı. Servette ile oynuyoruz. Cenepo hala sakat ve 2-1 kaybettik. İskoçya'dayız. Cenepo yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Yine kaybettik 3-1. Shankland kimmiş abi, bütün maçlarda gol atıyor. 4 maç sonunda 6 puanla 18.yiz. Bodo Glimt Antalya 3-2 kaybettik. Çok iyi başlayıp çok kötü devam ediyoruz. Victoria Pilsen Antalya'da 1-1 beraberlik. En azından puan geldi. Porto Antalya 5-0 ya, dağıldık. Maalesef dağıldık. Ve son maç rakip Benfica 1-1 bitti. Bize yetmemiş olabilir. Antalya Spor elendi. 25. olmuşuz 8 puanla. Yazık. Başakşehir Konferans Ligi'nden buraya terfi ettiler şu an. Victoria Pilsen maçıyla başlıyoruz. Hadi çocuklar. 2-2 bitti. Sıradaki ekip Jagiellonia. Başakşehir'in bir tık daha farklı fikstürü var. Serdar attı 1-0. Zagreb Başakşehir 3-0 kaybettik. Çok kötü mağlubiyet bu arada. Ve ilginç bir şekilde şu an liderler. Bodo Glimt'le oynuyoruz. 2-2. 4 maç sonunda 23.yüz. Kendi evimizde Apoel 2-1 kaybettik. İç sahada yine bu sefer Braga. 2-0 Deniz Türüç ve Piontek. Sonuncuyla oynuyoruz, tam kazanma maçı. Farul Konstanta 2-0. Net olarak playoff'tayız, onu söyleyebilirim. Şu ana kadar çok iyi puanlarla geldik 2-1. 14 puan topladık. Kötü değildi ama İlk 8'e çok yakındık. Playoff'ta rakip Servet'te. Hadi Başakşehir. 2-1 kaybettik. Crivelli, Stefanovic. Rövanş günü İstanbul'da uzatmalarda sonuç geldi. Son 16'dayız. Bir tık zor kura geldi bence Porto. Kendi evimizdeyiz. 3-2 kaybettik. Onlar çok daha iyi oynamışlar. Ve Porto Başakşehir 3-3 yetmedi. 3 şutta 3 gol. Denedik denedik. Tabi kura şansı gerçekten önemli. Başakşehir ve son 16. Beşiktaş'tayız. İç sahada Farul Konstanta maçıyla başlıyoruz. 4-1'lik galibiyet. Güzel başlangıç. Helsinki deplasmanındayız. 1-1 Rashica atıldı. Çok iyi oynamışız aslında. Zor maç geldi Real Sociedad. Ve 3-2 Immobile, Rafa Gerson. Sıradaki maç İstanbul'da Anderlecht ve 2-1 Rafa Gerson. 4 maç sonunda Beşiktaş lider. Bir de sonuncuyla oynayacağız Jagiellonia. Kaybettik ya. Bu gerçekten olabilecek bir şey değil. Gerçi Türk takımları, gerçi Beşiktaş, Galatasaray yapıyor bunları. Fenerbahçe. Gerçeği düşündüğümüzde. Pilsen Beşiktaş 2-0. Kopenhag maçı İstanbul 2-2 bitti. Mario Immobile. İlk defa ilk 8 gelecek gibi. 2-0. İlk 8'deyiz. Hatta üçüncüyüz 17 puanla. Son 16'ya geldiğimizde Nice'le oynuyoruz. Zor kura denk geldi. Ama Rafa attı. 2 tane attı hem de. Nice'i yendik. Beşiktaşlıyız. Çeyrek finaldeyiz. Hayır ya. Anılar. Çeyrek final Olimpik Lyon. Rövanşı alalım mı? Hadi. 1-1 ilk maç. Berabere bitti. Immobile penaltı kaçırmış. İkinci Lyon vakası istemiyorum. 4-1 Lyon'u da attık. Yarı finaldeyiz. Yarı finalde biz Milan, Galatasaray Braga ile oynuyor. Milan'ı yani nasıl yeneceğiz bilmiyorum. 3-1 kaybettik. Finalde denk gelseydi en azından tek maçta bir şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum hala. İtalya'da 2-1 kaybettik. Beşiktaş'ta yarı final gördük. Şu ana kadarki en iyi derece. Galatasaray da çıkamamış finale. Bodrum. Porto Bodrum maçıyla başlıyoruz. 2-1 kaybettik. Puşkaş atıldı. Zaten sıkıntılı bir kadro var. Bir de santraforumuz ikinci maçta yok. Salzburg'a da kaybettik. Önemli temel nokta var. Bugünün en iyisi kim olacak? En kötüsü kim olacak? Molde'ye de kaybettik. Çünkü hissettim, bunu söylemem gerekiyordu. Dördüncü maçta ise Benfica 4'te 0. Pek hayal ettiğimiz noktada değiliz. 4'te 0 sonunculuk. Servette maçı bence puan alabileceğimiz bir maç. 3-3 bitti. Son dakikada bir puan geldi. Gent Bodrum 2-1. 3 puan da geldi. Pilsen'i de yener miyiz? Form tuttuk. Olmadı. Hearts Bodrum 2-1 kaybettik. Maalesef 35. olarak Bodrum elendi. Bodrum sonrası Rize ile devam ediyoruz. Turnuva başlıyor Sparta Prag maçıyla ve 2-1 kaybettik. Bir şey söyleyeceğim. Takımın en iyi 3 tane simülasyon oyuncusu 11'de yoktu. Ama Ajax'a yenildik. Normalde varsayılanları değiştirmek istemiyorum da bu takım çok kötüydü. Gerçi ben bir şeyleri değiştirsem de fark etmeyecek gibi duruyor. Bir puan geldi, Ghezzal penaltı kaçırdı. İç sahada Servet de maalesef yine olmadı. Şunu söylemek lazım, defans hattındaki overall'lar çok düşük. Rize Gent 2-0 Minçev, Alisov. Helsinki Rize 1-1 bitti, bir puan daha. Ghezzal. İkinciyle oynuyoruz Braga. Ve 1-0 88'de geldi 3 puan. Papa Nikolao. Bir umut ilk 24 için. Olmadı. Kaybettik. Ya, üzücü durum, 25. olarak elendik. O bir puanı alabilseydik son maçta muhtemelen devam edecektik. Eyüp Spor ilk 24 yapabilecek bir kadroya sahibiz. 2-0'lık mağlubiyetle başladık ama Samu Saiz bir de penaltı kaçırdı. İskoçya Hearts deplasmanı 1-1. Milan maçındayız. 1-1, 1 puan daha. Melih Kabasakal. Nice Eyüp yine 1-1 bitti. Ahmet Kutucu. Ben çıkabileceğimizi düşünüyordum ama 4 maçın sonunda 3 beraberlik biraz kötü sonuç. Üçüncüyle oynuyoruz bir de Porto. Kaybettik 3-2. Zaman zaman fark ediyorum ki bazı takımları yanlış koymuş modu yapan. Biz Lyon'dan bir puan aldık. Young Boys gördüm orada ya. Young Boys şu ana kadar dikkatimi çekmemişti. Kazanamazsak gidemeyiz abi. Şu maçı artık kazanın ya. Yeter artık ya. Ama yetmiyor, bir galibiyet daha lazım. Benfica'yı da yendik.
O galibiyette bizi 18. yaptı 10 puanla. Playoff'ta rakip AEK. İç saha 2-1 kaybettik. Saiz yine penaltı kaçırdı. Bir umut rövanşa geldik. Kazanan yine onlar. Olmadı. Bugün maalesef Eyüp'le playoff. Fenerbahçe'deyiz. Nice maçıyla başlıyoruz. 1-0 Tadic. Hedef minimum yarı final. PSV Fenerbahçe 2-0 2'de 2. Üçüncü maç Celtic 0-0. Gol yok. Young Boys deplasmanı 2-0 Kostic Amrabat. 4 maç sonunda gayet iyi başladık. Dördüncüyüz. Kolay bir ekiple oynuyoruz. Ama böyle maçları kaybediyoruz ya. Silkeborg bizi yendi. Fenerbahçe Feyenoord 3-1. Yeniden galibiyetlere döndük. Olympiakos deplasmanı 1-1 bitti. Golün adı En-Nesyri ve Bilbao 3-2 kazandık. Lig etabında 5. lig geldi. Son 16'ya geldiğimizde rakip Milan. Bu kadar erken, bu kadar zor kura ve ilk maç 1-1. Rövanş ise 1-0 Szymanski attı. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek final Celtic. Kendi evimiz 2-2 bitti. 88'de En-Nesyri çok kritik gol. Hadi İskoçya'da galibiyet. Geldi Tadic ve Kostic. Yarı final Sociedad. Galibiyet gelir mi ilk maç? Geldi Fred ve Maxi. Günün ilk finali gelmek üzere. Geldi 0-0. Finalde ise Feyenoord. Peki ya ilk şampiyonluk gelir mi? Penaltılarla gelir. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde şampiyon. Tadic normal sürede tek gol attı. Penaltılarda ise 4'te 4. Müthiş. Fenerbahçe sonrasında Galatasaray ve başlangıç Jagiellonia maçı. Hadi bakalım. 4-2'lik galibiyetle güzel bir başlangıç. Galatasaray oyunda da mı çok gol yiyor? Jagiellonia'dan da 2 tane gol yemezsin be. Anderlecht iç saha. 5-2 bitti. Evet, Galatasaray oyunda da çok gol yiyor. Daha fazla attığımız sürece sorun yok. Üçüncü maçta iç sahada Kopenhag 2-0 kaybettik. Gol atamazsak işimiz zor. Young Boys. Alınması gereken bir rövanş var. 4-0'la o rövanş alındı. 4 maç sonunda 9 puanla 10.yuz. Sociedad deplasmanı 1-1. İç sahada Celtic. Celtic ikinci. Ve 2-1 Osimhen Mertens. Haken deplasmanı 3-1 Osimhen Mertens Mertens. Şu an lideriz. Genk'i yenersek lider bitiririz 3-1. 19 puan liderlik geldi. Son 16 rakip Lyon. Önce deplasman 3-1 kaybettik. Çok kötü sonuç. Yani Nuamah bizi dağıtan isim olmuş. Açıkçası iyi oynayan tarafta bizdik. Çok gol yiyoruz. Onun sıkıntısını çektik. Kendi evimizde Lyon maçı 3-0'da kendi evimizde yenildik. Böyle bir sonuç ben beklemiyordum. Maalesef çok erken avlu attık son 16. Gaziantep'teyiz. Ve çok sert bir maçla başlıyoruz. Rakip Milan. 3-1 kaybettik. Badu tek golü attı bizim adımıza. Kazanılabilecek bir deplasman. AEK deplasmanı 2-0 kaybettik. Braga Gaziantep 3-2'de burada kaybettik. 3'te 0. Dördüncü maç. Umutlar tabi tükendi. Gittik Ajax'ı yendik. 4 maç sonunda 30.yuz. 3 puan. Benim çok umudum kalmadı.
Kadro o kadar da kötü değildi ama simülasyonda yapamıyorlar. Malmö deplasmanı 2-1'de burada kaybettik. Ne kaybetmekmiş ya. Gaziantep Olimpik Lyon 2-1 <laughs> yine yenildik. Alıştık artık. İşler tabi bitti ama son maç bir de 1-0 burada yenildik. Çok aşırı kötüydük. 34. olduk bir galibiyetle. Göztepe hem sistemden dolayı hem de Romulo Fofana ikilisinden dolayı sürpriz olabilir diye düşünüyorum. Fofana sanırım Chelsea'ye döndü. Öyle haberler yer alıyordu sakatlığından dolayı. Ama bugün biz Fofana'yı tabii ki de kullanıyoruz. İkinci maçta da galibiyet Fofana ile birlikte geliyor. Üçüncü maç Rakov. Sistem bazı takımlara ters gelebilir. 3'te oynuyoruz ya. Koray Günter bizde sakatlandı. Hadi abi. 2-0 kaybettik. Ya bu Shankland kim abi? Her maç her maç her maç ya. Sürekli gol yiyoruz. Göztepe 4 maçı sonunda 25. Lyon deplasmanı Günter yine yok. 1-1 bitti Taha. Yarmolenko penaltı kaçırmış. İç saha Gent maçı. 2-1 Romulo nihayet be. Nihayet be. Kaç maçtır senden bir şeyler bekliyoruz. Çık bir de Benfica maçını kazandırt bize hadi. 1-1 bitti Romulo. 23. olduk. Bu da demek oluyor ki playofflar rakip Anderlecht. Göztepe kendi evinde ne yapacak? 2-2. Rövanşa kaldık. Hadi bir galibiyet be. Hadi be. 3-1 kaybettik. Tamam, 52'de 10 kişi kalıyorlar. Oradan sonra nasıl biz gol atamıyoruz ya? Playoff gördük Göztepe'yle. Yani idare eder. Daha iyi olabilirdi. Hatay Spor'dayız. Hatay Lyon maçıyla başlıyor. Vincent Aboubakar Santrafor'da neler yapacak derken 4-0'la başladık. İkinci maç 1-1 bitti Funşo. Malmö Hatay 4-2 kaybettik. Olmadı. Porto deplasmanı. Gol atıyoruz abi. Atmasına da çok fazla yiyoruz. Böyle olmaz ki. 4 maç sonunda bir beraberlik. 35.yiz. Hearts deplasmanı yine kaybettik. Shankland. Bu adama alıştık sanki ya. Lask Hatay. Yine olmadı ya. Yine beraberlik geldi. Her takıma gol attık neredeyse ya. Sonuncuyuz ve rakip Lugano. 1-0 Görkem Sağlam, 10 kişi kazandık. Simülasyonlarda şu dikkatimi çekti. 10 kişi kalan takım genelde kazanıyor. Nasıl oluyorsa. İç saha bir de Benfica. 6-2 ne demek ya? Bu nasıl bir sonuç? Dağıldık. Hatay'la 33. olduk. 11 gol kötü değildi bence Avrupa Ligi standartında ama 22 tane gol yedik. Ligin en fazla gol yiyen takımı biziz. Son takımlara doğru adım adım ilerliyoruz. Kasımpaşa. İlk maç Rakov. Sonuç 1-0'lık mağlubiyet. Hearts deplasmanındayız. Hadi be. 2-1 kaybettik. 2'de 0. Kasımpaşa da umut vermedi. Yedekte yine acayip isimler varmış. Barak, Brekalo, Omeru. Onları 11'e attım. Yine kaybettik. <laughs> Değişen bir şey olmadı ki. Barak penaltı kaçırmış. Dördüncü maç Lask. Beraberlik geldi son dakikada. Milan deplasmanı 3-1. Olmuyor olmuyor. Son gelen takımlar simülasyonda çok kötü. Dedikten sonra Servette'yi yendik. Kasımpaşa Young Boys 1-1. Opoku. Son maçtayız Feyenoord. 3-2 kaybettik. Kötü bir simülasyon daha. Kasımpaşa 32.
Kayseri İskoçya'da başlıyoruz. Hearts maçı 2-0. Herhalde Trabzon'a kadar biz lig etabından çıkamayacağız. 2-0 daha. Servette ile oynuyoruz. 3-1 kazandık. Sürpriz. Bence. Lyon deplasmanı dağıldık 3-0. 4 maç sonunda bir galibiyet, 30.yuz. Kiev deplasmanı 2-2 bitti. Kayseri'de Bodo Glimt maçı 3-2 Kayseri. Bir umutlandık sanki. 2-1 Gent'i yendik, herhalde çıkacağız. Ve iç sahada Benfica. 2-1'de Benfica'yı yendik, ne oluyor? 14. olduk bir anda 13 puanla. Playoff'ta Dinamo Kiev. Ben net herhalde sonuncu oluruz diye düşünmüştüm yani son sıralarda. Nereden nereye gidiyoruz? Kayseri ivmelendi herhalde. Ya bunu dedikten sonra da böyle maç mı olur ya? 3'te 0 penaltı ne? Normal süre 4-2 bitmiş. Adamlar bir de penaltı kaçırıyor. Yarmolenko. Uzatmada hiçbir şey olmuyor. Yarmolenko yine penaltı kaçırıyor ama bizde herkes penaltı kaçırmış. Penaltılar 3-0 elendik. Ne oldu şimdi Kayseri ile playoff? Ya son 16 geliyordu be. Konyaspor'dayız. Porto maçıyla başlıyoruz hem de deplasman. 1-1 Umut Nayır. Kayseri benim umutlarımı geri getirdi ama Bazur sakatlanmış. 4-1 Lyon da attı. Bazur çok önemli bir oyuncu ya Konya için. Neyse bir sonraki maçta iyileşti. Keyifler yerine geldi. Konya 0 Benfica 2. Bir de iç sahada Bodo Glimt maçı 1-1. Acaba mı dedirtiyor ama yani iki beraberlik şu ana kadar biraz sıkıntılı. Önümüzdeki Servette maçını ve sonraki maçlardan birini alırsak 8 puanla belki. Hedef maç bu. Hearts deplasmanı. Kaybettik. Kaybettik. Kiev Konya. Bu Kiev simülasyonda acayip oynuyor. Hele Yarmolenko. İşimiz bitti gibi. Elendik gibi. Gent'e de kaybettik. 5 puan. 15 tane gol yedik. Çok fazlaydı. Konya elendi. 31. Şimdi simülasyonda iş yapabileceğimiz bir takım geliyor, Samsun. Ya benim Ercan Kara'dan beklentim çok yüksek. Ama Kiev, yani Kiev ve Yarmolenko. Yaz bir kenara. Yarmolenko ve simülasyon performansı. Servette maçı. Bizde de iyi simülasyon oyuncuları var, 2-1. O cümle tabi şeydi. Bizde de iyi simülasyon oyuncusu Ercan Kara var diyecektim. Ama baktım ki Ercan Kara gol atmamış. Son anda güzel çevirdim. 2-0 kazandık. Çok iyi başlangıç yaptık. Bir galibiyet daha gelmedi. 4 maç 6 puan 19.yüz. Gent deplasmanı 1-1. Marius. Ercan gol atmadı daha ya. 5 maç oldu. Beklediğim performans tamamen bu değildi. 1-0 İnçim. Porto'yu yendik. Salzburg iç sahada oynuyoruz. Kaybettik. Marius attı yine. Ercan yok, 7'de 0. Kandırıldık, hayal kırıklığına uğradık. Bu böyle bir şey değildi. 0-0 bitti son maç.
19. olduk. Rakip ise playoff'ta Ajax. Samsun'un çıkacağı çok belliydi ama buradan sonra ne olacak? Buradan sonrası olmuyormuş. Weghorst bizi dağıttı. Ajax Samsun 3-1'de deplasmanda kaybettik. Yani rakip kötü geldi. Ben playoff'tan biraz daha ilerleyebileceğimiz düşüncesindeydim. Ajax hiç olmadı. Sivas Spor'dayız. Sivas ne yapar gerçekten emin değilim. Reymanay'ın performansına kesinlikle bağlıyız bence. Hearts 1, Sivas 1. Shankland. Oğlum seni de yazıyorum listeye. Shankland ve Yarmolenko'lu bir gün. İkinci hafta 2-2 Olympiakos maçı Reymanay. Sivas Apoel maalesef kaybettik. Lyon deplasmanı sürprizi gelir mi? Gelir. Hissettim. Hissettim ben Reymanay. Sivas'ta da biraz daha zorlarsak çıkacağız. 17.yiz. Genk Sivas 1-1 Reymanay. Feyenoord Sivas 3-1 kaybettik. Sivas Ajax ama kazanmamız lazım. 1-1. Yine Reymanay. Her şeyi yapıyor şu an adam. Ve geldik Lask maçı. 2-2 bitti. Rodriguez mana yatılmış. Maalesef Sivas 28. oldu. Çok umutlandıydım ben. Olmadı. Ve geldik son takıma Trabzon. Başlangıçta bence çıtayı yükseltelim. Çeyrek final neden olmasın. 1-0. Kim attı? Batista. Nwakaeme atılmış. Servet'te Trabzon. Nwakaeme otomatik değiştirildi. 3-1 Okay Denswil Orsic. Üçüncü maç. 1-0 Simon Banza 3'te 3. Bu kimmiş ya? Cluj diye bir takım. Romanya'dan. Dördüncü maç. Yine kazandık. En iyi 4 maç performansını gösterdik şu ana kadar. Fikstürün de tabi yararı oldu. Helsinki maçı ve ilk puan kaybı geldi. Bedava fikstür çekmişiz. Konstanta ile oynuyoruz. 4-1. İkinci birinciye karşı Braga berabere bitti. Trabzon Sparta Prag ve 2-2. Son dakikada gol yedik. Lig etabında namağlup 2. lig, son 16'da rakip Feyenoord. Artık net hedef çeyrek final ama ilk maçı kaybettik. Rövanş hadi 1-1 yetmedi. Feyenoord Trabzon'u eledi. Yani net olarak bir tur daha gidilebilirdi ama maalesef başaramadık. Bugün tek şampiyonluk Fenerbahçe'den geldi. Beşiktaş kötü değildi. Arada sürpriz sonuçlarımız var. Trabzon ve Galatasaray bence hayal kırıklığıydı. Daha iyi olabilirlerdi ama birazcık rakiplerle de ilgili. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.